Ekranları karşısındaki izleyicilerimiz ve stüdyoya gelen misafirlerimiz üç adama hoş geldiniz. Süpersiniz. Yine harika bir seyircimiz var, şahanesiniz. Yayından önce biraz konuştuk. Türk-Alman Üniversitesi'nden. Hoş geldiniz. Türk-Alman Üniversitesi. Ben ilk defa duymuştum ama öğrendim. Türkiye ve Almanya hukuk, hukuk okursanız Türkiye'de hukuk okuyup sonra Almanya'da hukukçu olabiliyorsun. Böyle bir şey. Ben he abi he öyle dedi. Ben böyle özetlemek isterim size. Ee, Kütahya'dan gelen arkadaşlarımız var. Evet yani gerçekten ee... he İTÜ. Hoş geldiniz. Kemer, he İTÜ, Kemerburgaz tamam. Ho, ho, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yani Kütahya'dan gelen arkadaşlarımızın durumunu yayın öncesi konuştuk. Ee, burası gerçekten karizmatik bir yer mi, ezik bir yer mi karar veremediğimiz bir yer. Yani arkadaşlar böyle duruyorlar, böyle hafif yardıma muhtaç hisleri de var. Siz memnun musunuz orada oturmaktan? Vallahi iyi değil mi? Böyle en önden yer tutmuş gibi. He? Ama hep böyle neyi gördüğün belli yani. O da öyle. Hayır ben her zaman kucaklarım, hiç merak etmeyin. Ee, evet burada İbrahim oturuyor. Genelde İbrahim'in arkası. Orası yine güzel, Oğuzhan arkası. Yani <laughs> ya İbrahim arkasından iyidir. Sevgili izleyenler, üç Adam e, iki bin on altının son programındayız. iki bin on altı yılının bütün kötülüklerini geride bıraktığımız e, bir yıl olsun inşallah. iki bin on yedi yılı bize sağlık, mutluluk, huzur, barış, savaşların olmadığı şahane bir yıl olarak gelsin inşallah. Hepimiz adına söylüyorum.
Evet. Yine çok güzel skeçlerimiz var. Eğleneceğiz, güleceğiz. Ahmet Kural, Murat Cemcir kardeşimizle muhabbet edeceğiz. Ziynet Sali ile coşacağız. Şahane bir gece olacak. Öncesinde alkışlarınızla Oğuzhan Koç geliyor.
Saygılar, sevgiler, iyi akşamlar herkese. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Özellikle siz.
<laughs> Çok güzel.
Hoş geldiniz. Harika.
Çok iyisin bugün.
Gerçekten mi?
Vallahi bu ceket değil mi?
Teşekkür ederim.
Enteresan.
Bir de şöyle bak.
<laughs> Hayır, ceketin arkası da çok enteresan. Gördün mü?
Arkası, arkasını da çekin hocam, para verdim çok.
Vallahi ciddi.
Evet. Herkes görsün.
Bunun altını üstüne mi? Ne anlatmaya çalışıyor bize bu ceket?
Ha?
Çok iyi.
Bilmiyorum.
<laughs> Ama çok karizmatik duruyor ya.
Onu bir şey...
Hiç öyle bir ceketim yok.
Çok teşekkür ederim.
Ee, yeni yıl için mi bu ceketin? Olsa çok şık yani.
Yani öyle olsun bari. Yeni yılın son programında, eski yılın son programında giydiğime göre yeni yıl ceketi olsun bu.
Peki var mı yeni yılla ilgili söylemek istediğim bir şey insanlar?
Vallahi huzurdan başka aslında bir şey dilememek lazım sanki şu an. En çok ona ihtiyacımız var. İnşallah hepimiz çok huzurlu bir yıl geçirelim isteriz. Başka bir, da bir temennimiz olamaz şu an zaten.
Alkışlarla İbrahim Büyükak!
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Monitörden izliyorum. Benim ne varmış arkamda ben anlamadım yani. Ben anlamadım. Arkadaşlar bol bol göreceksiniz ama yani bir şey söyleyeyim mi? Sizin için zayıfladım ben ya. Yani.
Hayır, zayıflayınca arkan güzel mi oldu zannediyorsun?
E önümden güzel en azından yani arkadaşlar.
<laughs> ee, kardeşim hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Her seferinde...
Niye biz üçümüz böyle bir hani bir halk oyunu oynayacak gibi eller arkadayız?
<laughs> Bilmiyorum, ben fıtıktan dolayı belime hep böyle şey tutuyorum.
Evet.
O yüzden siz niye?
Sen şeyli misin yine? Ha, değilsin.
Ha.
Yok yok, şu an şey e, korsem yok.
Bu korse değil mi?
Korsesiz.
Korsesiz hali mi bu?
Wow.
Yani çirkin bir şey sen.
Yani.
Ya gerçekten iğrenç, iğrenç bir insansın.
Çok tatlı gözüküyor. Çok güzel gözüküyorsun ama bir şey söyleyeyim gerçekten.
İğrenç bir insansın ya. Seninle program yapmak çok hoşuma gidiyor.
Niye ya? Benim de çok hoşuma...
Seninle program yapmak çok hoşuma gitmiyor.
Bir şey söyleyeceğim bak, ben burada yokken sürekli bana laf soktu soktu. Şimdi de tatlı insan oynuyor, görüyorsunuz değil mi?
Hayır tatlı değil.
Arkadaşlar.
Ay, ama yani arkanı da övemem sen yokken, ne yapayım yani?
He? Ya gömme de uğraşma benim hiçbir yerimle ya. Hu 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 hu.
Çok hoşuma gidiyor abi.
Evet. Ha.
Bir kere senin çıkışların niye saçmalamaya başladı?
Niye?
Ya virajı alamayan bir araba gibi gir. Böyle dönüyor böyle.
Sen niye kayarak geldin hakikaten?
Evet kayıyor sürekli.
Ay ayakkabım kaydı.
Nereden koşuyorsun?
Ayakkabım ince bir kaydı şey yani.
Hayır da.
Ya en fazla şarampol de güzel. Baksana buraya yuvarlanırım böyle buradan.
Hayır ama bir, yani girişinde bir oraya vuruyor, dönüyor, virajı alamıyorsun, bir şeyler.
Ay şunu merak ediyorum. Sen nerede koşmaya başlıyorsun arkada?
Ben kanalın girişinde başlıyorum.
Allah!
Ne?
Yayın.
Kanaldan öyle giriyorum böyle.
Yayın.
Allah'ım.
Ya gerçekten de coşkumuz yüksek. Ee, bugün sevgili izleyenler Üç Adam'ın doksanıncı bölümünü yapıyoruz. Ee, gerçekten Yani normalde doksanıncı bölüm kutlanmaz. Yani yüzüncü bölüm kutlanır.
Bir yuvarlasaydık iyiydi, evet onu.
Evet ya yüzü kutlarız da yine de içeride konuşuyoruz. Şu an aklımda kaldı. doksan bölüm çok ya.
Çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi vallahi. Teşekkür ederiz herkese.
Enteresan ya. Televizyonda sabit projelerin çok zor olduğu bir dönemde e, doksan bölüm yaptık İbrahim. Seninle bir de doksan bölüm.
<laughs>
Rağmen değil mi?
Evet yani rağmen yani birçok riskler atlattık.
Rağmen.
Değişik değişik tiplerin, triplerim var. Gerçekten korkunç bir tipsin. <laughs> Nereye doğru gidiyorsa.
Ya bir şey söyleyeyim, sen neyin peşindesin oğlum ya? Ben şunu anlamıyorum ya. Böyle sevimli sevimli duruyorsun, bir garip bir şeylerin var. Bir de anlamadım ben, sen okul pantolonu mu nedir anla... Bir altına bir şey giymiş falan. Okuldan kaçmış bir havası var hani.
Ben Türk-Alman Üniversitesi öğrencisiyim.
Ha, neresi orası? Ben orayı duymadım. Var mı öyle bir muhabbetim var?
Yok arkadaşlar, Türk-Alman Üniversitesi'ydi. Ben de ilk defa duydum ama bu benim cahilim olabilir bu arada. Bozulmuyor valla.
Devlet Üniversitesi mi?
Benim de öyle.
Özel... Devlet Üniversitesi.
Bur burada Devlet Üniversitesi ve burada. Türk-Alman Üniversitesi.
Almanya ile bir bağlantısı var mı yoksa sadece isimsel bir şey mi?
E vardır canım Türk-Alman.
O ne? <laughs>
Yok artık canım.
Aslında Fransa ile falan.
Arkadaş yahu ben Bayrampaşa'da Nişantaşı Üniversitesi gördüm. Bana anlatmayın üniversite isimlerini. Anladın mı?
Türk-Alman Üniversitesi ama Fransa'ya bağlı falan.
Evet yani.
Böyle bir üniversite vardı. Evet sevgili izleyenler, üç adam başlıyor.
Bravo.
Pardon, siz kim oluyorsunuz?
Ben Melisa, beni hatırlamadın mı?
Melisa.
Evet, uçak kazası geçirdim, bu hale geldim. Evet, peki onunla niye evleniyorsun da benimle evlenmedin ha?
Siz de niye evlenmediğini aynaya baksanız anlardınız.
Alkışlarınızla Ahmet Kural, Murat Cemcir.
Yağmur bahçeme yağmadı, bir daha yağdıran olmadı.
Çıldır çıldır çıldırıyoruz. Haydi kolları kaldırıyoruz.
Şarkılarda genelde nakaratı anlamsız olurdu. Fakat sözler hep akılda kalırdı. Yani güzel sö- şarkı sözleri vardı. Ne bunu ne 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 bunu ne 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 Nobody got dilele dilele.
Yılbaşında ne yapıyorsunuz? Yılbaşında ne yapıyoruz biliyor musun? Babam Zeki Müren'den yer ayarlamış. Zeki var ya efsane koparıyormuş. üç yüz, beş yüz.
Evet sevgili izleyenler, biliyorsunuz programın başında böyle birlikte skeç oynuyoruz. Ee, skeç oynamak isteyen önce bir e, erkek arkadaşlara bir bakalım. Buyur kardeşim, önce seninle başlayalım. Mikrofonu elden ele, elden ele, elden ele, hızlı hızlı şöyle hop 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 hop. Dur, nereye gidiyor ne? Nereye gidiyor?
Allah, ne oluyor ya?
Direkt sahneye mi? Gel. Önce bir konuşalım. İsim neydi?
Ha ben kaçıyor zannettim.
Fatih.
Fatih, ne yapıyorsun?
Oturuyorum. Dum kalktım. <laughs>
Güzel fikir. Ee, <laughs> neyi alkışlıyorlar? Helal olsun, kalktı. Fatih, nereden geliyorsun?
Ben İstanbul Aydın Üniversitesi'nde okuyorum. Beylikdüzü'nden.
Bölüm ne?
Perfüzyon.
Per... Ne?
Perfüzyon teknikeri.
Hayırlı olsun, güzel. Ülkemizin perfüzyonculara ihtiyacı olduğu şu gün.
Tabii çok önemli.
Nedir? Perfüzyon nedir abi?
Perfüzyon kalp akciğer makinesini kullanan tekniker ameliyatlarda.
Oha.
Ama o kadar da o değil yani.
Oo.
Ne değil?
Ha, önemli yerden geldi.
İş yok.
Hayır.
<laughs>
Hayır böyle ismi el işi gibi duruyor ama kalp bilmem ne şeyi, perfüzyon.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Kalbin, bir daha söylesene.
Kalp akciğer makinesi. Ya kalbin durdurulduğu ameliyatlarda kalbin görevini gören makineyi kullanan tekniker.
Makineyi? Hadi canım.
Tabii. <laughs>
Makineyi kullanan, yani dolaylı yoldan çok önemli bir iş gibi geldi bana.
O makine böyle
Hayır nasıl bir makine?
o makine böyle kullanılmaya ihtiyacı olan bir makine mi?
Yani.
Hala onun kendi kendine çalışanını yapamamışlar mı yani?
Demek ki.
Ama bozulabilir ya, birinin başında olması lazım abi.
Ha?
Hayır.
Abi makineyi mi bekliyorum bozuldu mu diye?
Hayır şeyi ne yapıyorsun? Tam olarak diyelim ki birinin kalbini durdurdunuz. Sen makinenin başındasın, pompalıyor mu? Ne yapıyorsun? Yani şeyini.
Aynen tam da pompa, hatta pompacı diyorlar. <laughs>
<laughs>
Gerçekten. <laughs>
Yani makine manuel bir makine değil mi? Sana yani sen kullanıyorsun makineyi.
Aynen, aynen, aynen. Evet.
Ya ama ma- manuel de şey gibi manuellik yoktu canım, hani atari salonlarında böyle gider bir el alır tutar oyuncağı kaldırır gibi değil tabii ki de yani.
Evet. Ama kanı pompalıyormuş adam işte sürekli.
Aynen.
Hayır biz makine...
Hayır böyle bir pompalama, böyle bir işlem mi var hani böyle pompalıyorsun falan hani.
Bütün ameliyat boyunca yaptığın bir şey yok herhalde.
Hayır ya, makine yapıyor. Sen kullanıyorsun, sıcaklığı soğukluğu ayarlıyorsun, gücünü ayarlıyorsun.
He, o, o, o ayarları sen biliyorsun tam nedir falan.
Aynen, aynen. Tabii ki.
O süper. Hayalin miydi böyle bir iş yapmak?
Yok ben zaten hemşireyim. Üstüne okudum. Lise sağlık meslekten hemşireyim.
Aa güzel. Hemşireyken bir de şey yani böyle daha böyle detay bir yere doğru yönlendirdin kendini.
Aynen.
Güzel. Ee, oyunculuk ne alaka abi?
Hiç öyle. <laughs> Ya yapmadım ama sevdiğim bir şey, istediğim bir şey.
Hiç yaptın mı daha önce? İstediğim bir şey. Burada
Evet.
Ama yani bir şey söyleyeyim,
böyle bir denemek istedim.
Aynen.
pompalamaya benzemez onu söyleyeyim yani. Öyle bir tane kalp şeyi.
Güzel mi? Ee, şimdi şöyle bir e, benim küçükken hep böyle tiyatroda yaptığım bir doğaçlama vardı.
<laughs> Lokal bir alkış geldi.
Bugün böyle onunla e, seyirci seçelim dedik. Doğaçlamanın olayı şu abi. Şimdi seninle muhabbet edeceğiz. E, ama muhabbeti alfabetik sıraya göre yapacağız. Yani ilk cümleyi ben kuruyorsam A'la başlayacak. Sonra sen B ile devam edeceksin. C, D, E, F, G devam edeceğiz. Anladın mı?
Anladım.
Böyle bir şimdi doğaçlamana bakmak için bir bunu deneyelim.
Deneyelim.
Şimdi normal muhabbet ediyoruz gibi düşün.
Evet.
Düşünme, edeceğiz. <laughs> Ee, eşlik etmeye çalış bakalım doğaçlama nasıl? Arkadaşım hoş geldin. İsmin neydi?
Fatih. Olmaz. Boş bulduk mu diyelim? Boş bulduk.
<laughs> Benim adım Fatih desen olur mesela.
<laughs> Benim adım Fatih.
Ha, bu örnek olmuş olsun.
Aynen olabilir. Evet.
Arkadaşım nasıl, keyifler yerinde mi?
<laughs>
Kopya veriyorum.
Hiçbir şey bulamadım.
B, B. Kopyaya bak.
B. Tamam.
En basic kopya.
Ee, tamam tamam sıkıntı yok.
Benim için doğaçlama kısmı biraz...
Bir daha yavaş yavaş. Doğaçlama <laughs> sıkıntıysa burada full doğaçlayacağım. Aa hoş geldin Fatih, nasılsın?
Ben gerçekten be...
Fatih. Fatih bugün bugün diyerek başla mesela cümle.
Bugün diye başla.
Bugün güzeldi. Buraya geldik. Hoş, iyi.
Canım bugün, canım bugünden bahsetmiyorum.
Yani <laughs>
Genel olarak nasılsın?
Ç.
genel olarak çok mutluyum.
Ç, Ç. Ç, ya Ç.
Aşırı mutluyum.
Hayır, e, canım bugünden bahsetmiyorum. Genel olarak nasılsın? Şey, çok.
Çok mutluyum. Aynen, aynen.
Evet, bravo.
Fatih de kan pompalamıyor şu an. Hani biraz zorlasa.
Ama biraz,
<laughs>
ama yani bir şey söyleyeceğim.
Adam heyecanlandı ya Eser.
Çok normal. Gerçekten evet, bu çok kolay bir şey değil.
Oğlum ben de yapamam. Çok zor bir şey ya.
O yüzden biz zaten eğleniyoruz, deniyoruz.
Aynen.
Öyle düşün, tamam.
Tamam.
Demin konuşurken D ile devam ediyorum. Demin konuşurken bayağı bir zorlandın. Nedeni ne acaba?
Ee... <laughs>
Bravo.
Fakat bir şey söyleyeceğim. Öyle nida yaparak, e yaparak olmaz bu işler.
Gerçekten olmaz, evet. Bence, bence de olmaz yani. Çok mantıklı.
Gerçek, gerçektendir o.
<laughs> Gel gel.
Yumuşak yedi hep sıkı vardı.
He he.
Gerçekten, gerçekten olmaz. Doğru söylüyorsun.
Devamı neydi unuttum.
He.
Haş.
E. Hakikaten olabilir, evet. Çok zor yani.
Ya bu nasıl bir saçma muhabbet ya? Gerçekten o, gerçekten o, hakikaten olmayabilir falan.
<laughs> Yok ya, yalan söylüyorsun.
Sohbet tıkandı oğlum.
Akın akın hadi, çok güzel gidiyorsunuz ya.
Gidiyoruz değil mi?
Tabii.
Evet. Ne yaptık en son?
E haştasın.
I, I, I.
Haş bitti I.
Ee, ısınsa burası biraz böyle daha iyi gelir sana. Çünkü millet montlu değil mi?
Çok iyi gelir ya, iyi.
Ç mi? O.
İyi, iyi değil mi?
Oho!
İyi.
<laughs> Abi alfabeyi unuttum, o kadar.
Fatih geriye taktı.
Heyecan.
İyi, iyi.
İyi işte, iyi, güzel, ortam güzel. Evet.
İyi.
Ee, Japon mutfağını sever misin?
K. K.
K.
Çok... <laughs>
O sürekli çok
Abi
Çek, çekçe be.
diyesi var.
bu, bu adam sürekli şey demek istiyor yani.
Keke... Kekeliyorum biraz da. Kekeliyorum. K oradan. <laughs>
Lafı dolandırma.
Anca o kadar.
Lafı dolandırma. K ile ilgili bir şey söyle.
K ile ilgili... E... <laughs> Kekeleme. K kelime söylesem olmaz mı?
Tamam bir şey söyle. Fa- Fatih'i alkışlayalım. Çok güzel.
Bravo.
Birkaç kişi daha deneyelim. Kim var? Gel abi. Ver mikrofonu. Daha deniyoruz abi, sıkıntı yok. Burada hani kim daha uzun gidiyor muhabbeti yok. Bunu ilk defa denediğimiz için. Hoş geldin.
Ben başlayayım mı?
Yani böyle sövmeye mi başlayacağım ben? Öyle emir kalktı ki. Başla buyur başla. İsim neydi?
Cihan.
Cihan.
Cihan. Hı hı.
E, sen nereden geliyorsun?
Ben İstanbul Zeytinburnu'ndan geliyorum. Beykent Üniversitesi'nde okuyorum International Trade.
Süper.
Neydi?
International Trade.
Evet, aynen.
Trade nedir?
Ticaret.
Ticaret.
Aha.
Trade marketing vardır mesela.
Ama ticaret deyince hiç havalı değil, değil mi?
Değil mi? Evet, evet.
O yüzden trade dememiz lazım.
Uluslararası.
International ticaret mi diyecek adam?
Abi uluslararası ticaret.
International trade.
Instagram'da yok mesela. Yazmıyor kimse.
Gerçekten mi?
Direkt İngilizce.
Trade.
Aynen.
International trade.
Süper. Ee, kaç yaşındasın?
yirmi bir yirmi iki olacak.
Süper. Tamam. Ee, başla bakalım. Ağla başla abi.
Arabayla bugün trafikte çok kaldım.
Bana ne?
Canım zaten sen benim umurumda değilsin. Kız arkadaşımla çok sıkıldım.
Çok şey yapma öyle canım manım. Sen kimsin lan? <laughs> Canım nasıl diyorsun sen? Ya senin ne samimiyetiniz var bizim?
D'deyiz abi.
A, B, C,
Tamam, Ç ile girdi.
T yaptı, T.
Ç.
D sende şu an.
Pardon.
T çok.
Alfabemi sorgulamak ha?
<laughs>
Demek alfabemi sorguluyorsun. Al sana D bir de.
Özür dilerim.
Devam et. Ha, D'den devam et ya da E'den istediğin gibi.
Sizdeydi ama sıra.
Ben söyledim. Çok şey yapma canım dedim ya.
O T söyledi, T.
Tamam, özür dilerim.
Ç'yi dedim, D sende.
<clears throat> Darmadağın bir hal almış durumdayız. Bunun düzelmesi gerek.
Çocuk birden şair oldu ya, darmadağın bir bunun düzelmesi gerek.
Efendim bir şey. Evet.
Heyhat!
Abi.
Hayat dediğin nedir ki?
E? Bir şey söyleyeceğim. Bunu yapmamız için diyalog kurmamız lazım.
Evet şu an.
Sen şairane dolaşıyorsun, ben canım. Hayır, hayır diyorum. Yani biraz diyor, yani buradaki özellik yani doğaçlamada hem konuyla alakalı olmak hem de alfabeyi takip etmek, anladın?
Tamam. Peki.
Tamam. Ç'deyiz, D'den devam et.
Demin arkadaşlarla otururken sizin ne kadar kilolu olduğunuzu düşündük.
Ebem de kiloluydu benim. Ebem de ee, yani ben, <laughs> bu, bu küfür değil. E, ben doğduğumda bayağı zorlanmış. Yani çok küçüklüğümden beri kiloluyum çünkü böyle dört sekiz, dört nokta sekiz kilogram doğmuşum. Ebem de zorlanmış. Ebem. <laughs> Güzel değil mi?
Fıkralarınız da sizin gibi kilolu.
Ki ne?
Fıkralarınız da sizin gibi kilolu diyorum.
Ne?
Fıkra.
Ha sen F, F'leri söyle, zorla
Fıkra.
R harfinde sıkıntı var.
F.
Neyde var?
R. Rize'nin R'si. Geri vites yok bizde.
Ha. Hayır
Bir şey.
İnşallah R esere gelir.
ama biz onu, hayır öyle bir,
Bir dakika.
F'yi söyleyemiyorum.
Hayır.
hayır söyleyemediğin şeyi öyle bir kelimeyle söyledin ki vizenin V'si anladık biz de hani.
Hayır.
Değil mi? Öyle anlamadık mı ya?
Aynen.
Hayır vizeyle ne alakası var? Geri vites yok bizde dedi böyle. Değil mi? E bende de çünkü altı aylık vize var, bende de yok o zaman.
Ben de anlamadım.
İş vizedeyse bende de geri vites yok.
Fıkra, e, bir daha söyle fıkra.
Fıkralarınız da sizin gibi kilolu diyorum abi.
E, galiba ben bir fıkra anlatmadım ama e, sen öyle düşünüyorsan başka.
Yumuşak G'yi attı değil mi?
Hadi atla. H.
Kaç?
Biraz konuya alakalı olsun diye şey yaptım ama.
Hastasın sen bence. Yani mesela öyle bir şey oluyor. Konuyla alakalı olsun.
Herkesin dediği tek bir konu var. Senin gibi bir esprili bir adam bu Türkiye'ye bir daha gelmez.
Çok güzel bağladı. Çatışmayı bağladı. Bağladı adam abi.
<laughs> Ilımlı bir insan olarak başladın muhabbete. Sonra da güzel bağladın. Teşekkür ediyorum. Gerçekten sen de harika bir insansın. İlk görüşte insanı seversin ya şekli şemal. Sen de iyi bir insansın. Vallahi ilk harf söyledikten sonra konuşması çok zevkli oluyor. İstediğin harfte konuş.
Tabii tabii.
<laughs> İyi.
İnsanlık bu müddete geldikçe sizle birlikte daha çok eğleneceğiz, eğleneceğiz diye düşünüyorum.
Eyvah, şiir yeniden başladı. Heyhat! İnsanlık bu duruma geldikçe.
Çok güzel. Tamam, çok güzel. Alkışlayalım kardeşimize.
Bravo.
Evet. Bir tane de bayanla yapalım. Buyurun. Önce erkeklerden bir kişiyi seçmemiz lazım.
Orada biri özgüvenli var.
Tamam. Kızlar, şimdi kızlara yaptıracağız. Oğuzhan.
Ben Fatihçiyim.
Sen?
Ya böyle arada kaldım ya şu an. Ben Cihan fena gelmedi. Sen bence belirleyici ol. Biz bir bir olduk.
Fatih.
Fatih ve Cihan bir bir olduk.
Fatih Cihan. Ee, vallahi kararsız kaldım. Sen doğaçlama yapan insan olarak daha sıcak görüyorsan ben de Cihan diyorum. Cihan alkışlarınızla sahneye geliyor.
Bravo.
Ee, sen içeriye tak, gir, mikrofon taksınlar abi sana. Cihan'a mikrofon taksınlar. Evet, ee, bayan arkadaşlarımızdan buyurun. Sizi alalım, mikrofonu hızlıca uzatalım. Ya gerçekten ayağa kalkmak zor, anlıyoruz. Biraz böyle kan gitsin, bekleyelim istersen. Heh.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederiz. İsminiz neydi?
Gamze.
Gamze. Hoş geldin. Nereden geliyorsun?
Bağcılar.
Bağcılar'da. Niye güldün? Çok şakası yapılıyor Bağcılar diye mi? O yüzden.
Ama öyle değil aslında.
Nasıl?
Daha iyi.
Peki bir Bağcılarlı olarak, Bağcılarlı olarak e, böyle hani böyle şakalar falan geçmesine nasıl hissediyorsunuz?
Onlar bilmez. Sadece şaka yapıyorlar.
He?
Onlar bilmiyor aslında nasıl bir şey, bir yer olduğunu ama sadece şakalarını yapıyorlar.
Nasıl bir yer?
<laughs> O kadar kötü değil.
He, yani şey yani zaten kötü anlamında değil Bağcılar.
Yok kötü değil zaten canım, ne var?
Orada yani ne anlamda kullanılıyor?
Şakalarda çok kullanılıyor. Daha böyle hani semt çocuğu e, mahallesi,
Var.
Dünyası var.
semt çocuğu ilçesi hissi olduğu için muhtemelen Bağcılar çocuğuyuz diye bir kavram türediği için.
Tabii canım.
Yoksa Bağcılar niye kötü bir yer olsun ki?
Yok öyle yerler var. Sadece orası değil işte, benim anneannem mesela Esenler'de oturuyor. Orada kuzenlerim var falan.
Evet.
Esenler de öyle bir yer mesela.
Biraz Bayrampaşa da
Esenler de öyle.
Ha?
öyledir. Öyle anılır.
Orası da öyle.
Ümraniye çocuğuyuz,
Orası da
Yani
Bayrampaşa
öyle.
evet.
çocuğuyuz var, Fikirtepe var.
Orası?
Öyle.
Doğru doğru.
Sen böyle şakalarda adı geçen yerlerde yaşıyorsun bir süre galiba. Yani or- orayı da biliyor musun?
Atışan'ın sesinden mezun oldum.
Hayırlı olsun.
<laughs>
<laughs> ee, ne yapıyorsun iş güç hayat?
Üniversite okuyorum.
Nerede?
Kemerburgaz Üniversitesi.
Gurur duyuyorsun.
Tabii ki de selamlar.
Üniversite. Kime?
Herkese, <laughs> arkadaşlarıma.
<laughs> Orada okuyanlara.
Evet.
Süper. Hangi bölüm okuyorsun?
Ekonomi.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Dümdüz Türkçe. Ekonomik. Yani çünkü trade okuyan var da ona göre
<laughs>
Ama
Ya.
yani skece çıkan kişi trade okuyor.
ekonomi İngilizce'de de ekonomi. O yüzden
İngilizce okuyoruz şu an.
Ekonomi.
öyle mi?
İngilizcesi de ekonomi onun.
Hazırlıktayım. Evet, hazırlıktayım.
Ama onun İngilizcesini de söyleyince ekonomi diyorsun yine. Çok havalı durmuyor o yüzden.
Ekonomi, evet.
Evet. <laughs>
Yani international trade'den başka bir şey o ya.
Hayır yine en azından bir şeyle yaparsan ekonomi falan.
Abi, economy.
Ekonomi.
Ekonomi ne ya? O hangi İngilizce?
Ekonomi.
Evet, hiç tiyatro skeç falan oynadın mı? Öyle bir şeyler yaptın mı?
Hayır.
Hiç yapmadın.
Hayır.
Tamam gel yapalım seninle de. He?
Onlara utandım ama.
Utandın mı? Artık çok geç.
Evet.
Ya utanma ne zaman olması lazım biliyor musun? El kaldırmadan önce utanacaksın. <laughs> Artık sal gitsin.
Saldım çayı.
Yani sen Bağcılar kızısın, rahat ol. Evet.
Semtte ismimiz vardır. <laughs>
Hadi be.
Hayır o ne var?
Oo.
Semtesiz var. <laughs> Böyle psikopat olur mu? Ne bakıyorsun birader? <laughs>
Çok güzel bir şey.
Bana mı dedin? <laughs>
İsminiz var. Tanıyorlar mı siz semtte? Gam Gamze değil mi isim? Tamam böyle bir kafamıza göre başlayalım. Ağla başla mesela.
Abi nasılsın?
Ben mi?
Evet.
<laughs> Yanmış gibi oluyor ya. Ne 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 ne. Evet. Ben mi?
Evet. <laughs> Ya hayır.
Ya, ben mi?
Cevabı bulamadım.
Çok zorlamasan bulurdun aslında.
Değil mi? Aynen. <laughs>
Oh.
Oo, bu kadar hızlı akmak helal olsun.
Güzel gidiyor, devam.
Efendi bir kıza benziyorsun ama hazır cevapsın da.
Görünüş olarak öyle ama içinde.
<laughs> Benim söylediğim cümleyi düşünmeden G'yi kafana koyup duruyor. Ee, <laughs> Hadi tamam, normal devam edelim. Güzel gidiyoruz. Hadi tamam he. <laughs> Ben
I, I.
Şu an
Juan.
I, I, I.
Juan, Juan dedi ya.
E'den sonra H değil mi ya?
He?
uydurayım diye yaptım ama olmadı.
E'den sonra I.
H, H.
I, I.
<laughs> Juan nedir ya?
I.
O, o hangi harfle başlamak istedi? Neyse. Tamam. H, I, H dedim. I.
Siz de mi?
Ben he, hadi tamam normal devam edelim diyor. Oradaki hadinin H'sini kullandım ben. I'dayız.
Ee, olmadı.
I.
Iğdır'a gittiniz mi?
İsterdim ama olmadı.
Juan'dan gir. Juan. Juan şimdi işte.
Valla ben bir tek jötem biliyorum yani baş...
<laughs>
Aklıma Fransızca geliyor, başka bir şey gelmiyor.
Şöyle işte.
Jöyle.
Şöyle.
<laughs> Çok güzel doğru.
Fazla zorladım.
Ka- kafan kafan karıştı biraz bence biz bu işe bak.
Bence de öyle.
Bence de değil, K'deyim ben. Ben oyundayım hala. <laughs> Kafan karıştı biraz.
Kafam Leyla yok.
Leyla kafam.
Leyla kafanız. Yemedim.
Hmm, maalesef e, iyi gidiyorsun.
Ama biraz daha böyle doğaçlamayı coşturman lazım. Hazır mısın buna?
Ne yapalım, böyle oluyor.
Oo! Gayet iyi gidiyorsun. Devam et.
E ne dedi? Sıra sende.
Ee. Oo, o da kaldı.
<laughs>
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Ya gerçekten. Abi şimdi bunu bir e, evde yani programa çalışırken falan konuştuk. Gerçekten evde oynarken biz de çok zorlandık. Yani öyle şey enteresan bir hem muhabbetin içinde kalacaksın hem alfabeyi takip edeceksin.
Çok zor ya gerçekten.
O yüzden ne kopya mı alıyor?
<laughs> Biraz öyle oldu.
Bana öyle kelime söyle. Öyle kelime söyle. <laughs> Tamam. O dedim ben o öyleyiz.
Öyle işte.
Pınar. Olsaydı adın öyle girerdim. Ama adının Gamze olduğunu çok iyi hatırlıyorum. Şöyle...
Teşekkür ederim.
<laughs>
R gitti R.
R'deyiz.
Rahm
Rahmet eylesin. Genel olarak rahmet eylesin şu an. R, R'desin.
rahmet eylesin. Allah herkese rahmet eylesin.
Bulamadı şu anda.
Ay bulamayınca. Ya şu diyalogları karşı karşıya koysan Iğdır'a gittim mi Allah rahmet eylesin. <laughs> Yani hiçbir
İki
Diyaloglar çok
manası yok.
manyak konuşuyor değil mi?
Çok güzel.
tutarsızlaştı ya.
Tamam, alkışlıyoruz Gamze'yi bir arkadaşımızı daha. Bir kişiyle daha yapalım bakalım ne olacak. Mikrofon gelsin. Sizi de ayağa alalım. Efendim? Tamam, senle yapalım sonra da. Buyurun.
Selam.
Selam, isminiz neydi?
Nur Sena.
He?
Nur Sena. Nur. Sen Nur. <laughs>
<laughs> Nursen Han'dı, Nursen'di, Nur oldu.
Hayır. Nur Sena.
Ne oluyor?
Nur.
Nursena, okey tamam.
Merhaba.
Nereden geliyorsun?
Ataşehir'den. Acıbadem Üniversitesi Psikoloji okuyorum.
Psikoloji, süper, harika.
Vay be.
Buyurun başlayalım.
Ay çok sıkıldım. <laughs>
Ben miyim nedeni?